Zaten e, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde bitmesi gerekiyordu. Ama pandemi dolayısıyla e, uzadı. İnşallah yılın iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde inşallah biteceğine inanıyorum. Bizim için çok önemli. Hem ilimiz açısından hem de e, Karadeniz-Akdeniz yoluna kenar bulunan e, iller adına, yani biz Kayseri, Sivas, e, Maraş, Hatay, e, Antep, Karadeniz'de kenar bulunan ülkelerle ticaret yapıyorlar. Bu ticaret hacimlerini genişletmek, daha kısa yoldan, daha az masrafla bu ülkelere ulaşmak için bu yola ihtiyaç var. Bu yol bitti, e, bir an önce bitmesi ilimiz açısından çok önemli. Sivas, Kayseri açısından çok daha önemli. Yahut Maraş, Antep için de çok önemli. Direkt olarak altı vilayet, endirekt olarak kırk vilayeti etkileyen bir yol. Bir an önce bitmesi bizi inşallah gelecekte lojistik merkez haline getirir. Ayrıca işte Ordu Giresun illerin de ortasında bir liman inşa edilirse tam bir merkez olur. Hava yolumuz. İnşallah Samsun Sarp demir yolumuz da Ordu Giresun'dan geçer. Üç tane zaten karayolumuz var. Demir yolu, karayolu, deniz yolu. Hepsi bir araya gelirse bir lojistik merkez haline gelebiliriz. Bizim Ordu için bir şans. Zaten Karadeniz-Akdeniz yolu bittiğinde bölgenin kalkınması, ilimizin kalkınması çok daha gelişeceğine inanıyorum. Şu anda e, abartılı bir şey yok. Sadece tünellerin iç donanımı ve on kilometrelik bir e, normal yol e, asfaltı var. Onlar kısa zamanda olacağına inanıyorum. Ve eğer pandemi olmasaydı çoktan bitmiş olacaktı. Ben devletime inanıyorum. Ee, inşallah kısa zamanda bitirecektir. Bizim için çok önemli. Hem turizm açısından hem ticaret açısından çok önemli. Sivas'ta iki saatte orada inecek, Kayseri'de dört saatte, üç saatte orada inecek, yedi saatte Hatay'la orada inecek. Bizim için çok önemli. Yani Maraş'ta, Antep'li kısa yoldan e, Karadeniz'e inecekler. Karadeniz'de kenarı bulunan ülkelere e, ticaret hacimleri daha da genişleyecek. E, e, ticaret sektöründeki yahut ihracat sektöründeki üyelerimiz hem kapasite olarak daha genişleyecekler hem de bölgemiz kalkınacak.